Arkadaşlar herkese selamlar, iyi akşamlar diyeceğim ama böyle iyi akşam olabilir mi? Olamaz tabii ki. İki akşamdır gerçekten acı içinde yaşıyoruz. Türkiye büyük bir acıyla sınanıyor yine e, ve çok büyük kayıplarımız var. E, yani e, dış dünya basını bile yüz yılın en büyük felaketi diye bahsediyor. Bu büyük felaketten inşallah Allah bizi bir an önce kurtarır diyeceğim. Çok büyük acılarımız var. Çok büyük can kaybımız var. Yaralılarımız var. Öncelikle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm milletimize sabır diliyorum ve yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bu arada benim ne kadar katkım olabilir diye bir şeyler anlatma arzusundayım. Sağ olsun Hasan Uğur Gür arkadaşımız, abi geceyi dışarıda geçirmek, arabalarda geçirmek zorunda kalacaklar var. Onları aydınlatırsan çok iyi olur dedi sağ olsun. Ben de elimden geleni, bildiklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi araçlar motorun suyu ısıtması vasıtasıyla araç içini ısıtır. Yani klimalar ısıtmaz. Klimalar sadece soğutur. Bununla ilgili daha önceden de bir video çekmiş, hazırlamış ve yayınlamıştım. Onu da izleyenmek isteyenler izleyebilirler. Klimalar sadece soğutur, ısıtmaya hiçbir şekilde katkıları yoktur. Ama çok önemli bir nokta burada. Klimayı eğer açık tutarsanız ısınma sırasında açık tutarsanız yakıt tüketiminiz iki kat artar. O yüzden kesinlikle klimaları kapalı tutarak sadece kalorifer sisteminin ısıtmasıyla yetinmek zorundasınız. Bununla ilgili de şöyle bir bilgi daha vereyim. Şimdi o bölgede muhtemelen akaryakıt sıkıntısı da çekiliyor. Çünkü elektrikler kesik, pompalar belki çalışmıyor. Bundan dolayı da insanlar akaryakıt temin edemiyor olabilirler. Aracınızın deposundakiyle idare edecekseniz şayet bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Klimayı kesinlikle ama kesinlikle açmayın. Sadece kalorifer sistemini açarak. Hatta klimanın off düğmeleri vardır. Off düğmesini kapalı tutun. Yani off düğmesine basarak kapatın. Yol almayan, sadece rolantide çalışan bir araç ne kadar yakıt tüketir? Onu da bilmekte yarar var. Çünkü insanlar ellerindeki mevcut, depolarındaki mevcut yakıtla ne kadar ısınabilirler? Onu da bilmek istiyorlardır. Arkadaşlar, otomobiller genellikle sıfır virgül üç litre ama biz buna ortalama yarım litre diyelim, sıfır virgül beş litre diyelim buna ve bir litre arasında bir yakıt tüketirler rolantide.
Klimayı açarsanız bu iki katına çıkar. Yani yarım litre olacak yakıt, e, harcanacak yakıt bir litreye çıkar. Tabi dizelle benzin arasında da bu farklar oluşur. Yani sıfır virgül üçten tutun e, iki litre civarına kadar, belki iki litreye ulaşmaz ama yani o civarlara kadar yakıt tüketimi söz konusu olabilir. O yüzden de tedarikli kullanmanız gerekir. E, mümkün olduğu kadar fanınızı çok yüksek açmadan, yani bir seviyesi bile eğer ısıtmaya yetiyorsa bir seviyesinde kalarak, çünkü elektrik tüketimi de fanın yüksek e, devir daim yapmasında e, kalorifer fanının bu sefer elektrik yakıt tüketimi olacağı için, elektrik de motordan elde edildiği için yine yakıt tüketimi artacaktır. O yüzden mümkünse bir seviyesinde, en düşük seviyelerde e, yahut da elektronik bir klima, otomatik bir klima söz konusuysa da yirmi iki yirmi üç derecelerde olmak üzere e, mümkün olduğu kadar o seviyelerde kalın. Çok yüksek e, ısıya çıkarmayın. E, aşağı yukarı insan vücudu da böyle yirmi üç yirmi dört civarındaki bir sıcaklıkla e, kendini koruyabilir. Hatta yirmi derecelerde tutabiliyorsanız, eğer yakıtınız çok daha azsa yirmi derecelerde tutabiliyorsanız da e, fena olmaz. O da size aslında e, yani sağlıklı kalabilmeniz için yetecektir. Yakıt tüketiminin daha düşük olması için bu seviyelerde kalmaya özen gösterin. Klimayı kesinlikle açmayın, bir kere daha söyleyeyim. Ama bir başka tehlikeden bahsedeyim. Yani on saat boyunca aracın içinde mesela gece boyunca kalacaksanız burada da tehlike oluşabilir. Şöyle bir tehlike oluşabilir. Bu araçlar yakıt e, yaktığı sürece tabii karbon monoksit de üretirler. Bu karbon monoksit gazları aracın içine doluştuğunda zaten belli bir süre sonra oksijen de azalacağı için bu karbon monoksitler çeşitli zehirlenmelere de sebep olabilir. Bu sebeple mesela iki saatte bir filan ya camları açarak ya da dışarı çıkarak nefesinizi bir tazelemenizde yarar var arkadaşlar. Eğer çocuklar varsa içeride de en azından bir on on beş dakika zaman zaman camları açık tutarak o kadarcık süre üşümeye, soğumaya ya da rahatsızlık vermeye neden olmaz. Böyle zaman zaman en azından iki saatte bir oksijen değiştirme ile mutlaka yapmanızda yarar var arkadaşlar. Yani sıfır virgül beş litre, yarım litre harcayan bir araç on saatte yaklaşık beş litre bir yakıt tüketimine sebep olacaktır. Ona göre e, önleminizi alın derim. Tabi aracınız problemliyse, çok yakıt yakan bir araçsa vesaire, burada da fazlalıklar oluşacak. Bunu da hesap ederek artık deponuzdaki yakıtı ona göre ölçün, biçin derim arkadaşlar. Allah herkese yardımcı olsun. Herkesin yardımcısı olsun. İnşallah bunu da atlatacağız. Ne diyelim başka? Şu anda elimizden başka şey gelmiyor maalesef.